Rengarenk gökyüzü ve tuhaf yaratıklarla dolu sihirli bir ülke keşfetti. Zeki tilki Mia ve cesur aslan Leo isimli hayvan arkadaşları katıldı. Birlikte, parlayan bitkiler ve fısıldayan ağaçlarla büyülenmiş bir ormandan geçtiler. Yürürken, elmaslar gibi parlayan su ile akan bir nehir buldular. Nehirde, güzel melodiler söyleyebilen balıklar gördüler. Mia, nehrin peşinden gideceklerini önerdi. Onlara bilgi ve tavsiye veren dev bir kaplumbağa ile karşılaştılar. Kaplumbağa, gizemli bir bilmece ile korunan gizli bir hazine hakkında onlara bilgi verdi. Hazine fikrinden heyecanlanarak, birlikte bilmecenin çözümünü bulmaya başladılar. Birkaç denemeden sonra, sonunda cevabı buldular ve hazine ortaya çıktı. Sandığın içinde altın değil, daha fazla maceralara götüren bir harita buldular. İlham alarak, gerçek arkadaşlar olarak yeni yolculuklara çıkma sözü verdiler. Güneş batmaya başladığında, gökyüzü ufukta güzelce yayılan renklerin tuvaline dönüştü. Zorluklarla karşılaşacaklarını biliyorlardı ancak birlikte her şeyi aşabilirlerdi. Böylece, hayal gücünün sınırlarının olmadığı bir dünyada maceraları devam etti. Mia ve Leo, sihirli ülkelerinde efsaneler haline geldi ve diğerlerini hayal etmeye ilham verdi. Ve birlikte yeni ufukları keşfederek mutlu bir şekilde yaşadılar.